Evet, Muhammed Kaynar defteri imzalıyor. Oflu Meclis Üyesi. Emrehan Bey, ilk imza hayırlı olsun. İlk imzanız hayırlı olsun. Evet, Bitlis ilk imza hayırlı olsun. Evet, Malatya eşrafından Nazif Bey geldi. Rumeli Nazif Tunç imzalıyor. Evet, Düzgün Kaya imzalıyor. Cemal Aydar imzalıyor. Hande Hanım hayırlı olsun. Hande Erçel imzalıyor. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun efendim. Evet, Selamettin Yeniyol imzalıyor. Evet, Mürsel Çırak imzalayacak. Mürsel Bey, tutanak da alınız. Evet, Abdülcabbar Barış imzalıyor defteri. Evet. Coşkun Turaman daha önce binlerce kez bu binaya girmiştir ama meclis üyesi olarak ilk kez giriyor. Hayırlı olsun Coşkun Bey. Hüseyin Bey on beş yıldır imzalıyor zaten. Artık alışık. Hayırlı uğurlu olsun Hüseyin Bey.
Hayır, on dört sığıyordu, sıkıntı yoktu. Ama şimdi on altı oldu. on altı olunca bak şuraya denk geliyor iki grup, iki sıra.
Başkanım al kürsünü buraya getir, sıkıntı yok. Ya iktidarla alakası yok ki.
Ne? O cama geri kaldırdık mı çözülüyor iş. Daha sonraki. O cama geri kaldırdık mı?
Avru kaldırın, sıkıntı yok.
Orayı kaldırırız tamam.
Sıkıntı yok.
Kaldırın. Her tür şeyin çözümü vardır.
O zaman o, o tarafa da seyirciyi alırız.
Aynen. Bir şey yaparız.
Daha geniş olsun. Gerekirse şey, e, ses arkadaşları bu tarafa alırız. Çünkü yetersiz kalıyoruz.
Evet.
Sesli yani öyle şey olur mu?
Hakim bir kere kafadan şu tahkim kavramından çıkın abi.
Hayır. Yani on altı lütfen, yani ben yaptım oldu demeyin yani.
Ya bir, bir ders almadınız Türkiye bu kadar ters oy verdi, hala aynı kafada siz muhalefetsiniz bittin artık ya.
Bakın o gün on dört, geçen dönem on dört. Bu dönem on dört sığıyordu, sıkıntı yok.
Ya Saffet bu oyun sizlerin ayarlaması lazım yani.
Ama şimdi on altı oldu. on altı olunca
Ya Allah Allah, böyle şey mi olur bir şey mi ya?
Şurayı açarız.
Dalga mı geçiyorsunuz? Sizlerle değil ama yok böyle olur, yarın böyle daha kömür gölbür ya sahaya şey geliyor adam.
başkanım al kürsünü buraya getir, sıkıntı yok. Ya iktidarla alakası yok ki.
Kavga etmeye geliyor yani ya.
Ne? O cama geri kaldırdık mı çözülüyor iş. Daha sonraki. O cama geri kaldırdık mı şurayı?
Avru kaldırın, sıkıntı yok.
Orayı kaldırırız tamam.
Sıkıntı yok. Kaldırın.
Her tür şeyin çözümü vardır.
O zaman o, o tarafa da seyirciyi alırız.
Aynen. Bir şey yaparız.
Daha geniş olsun.
Yok,
Gerekirse şey, e, ses arkadaşları bu tarafa alırız. Çünkü yetersiz kalıyoruz.
Evet.
Gereksiz ya, böyle şey olur mu?
Başkanım bunlar niye yok?
Neden vazgeçeriz artık.
Değerli arkadaşlar, değerli meclis üyelerimiz, mesai arkadaşlarımız, gazeteci arkadaşlar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Zeytinburnu Belediye'mizin dokuzuncu döneminin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. otuz bir Mart seçimleri ilçemiz için, İstanbul'umuz için, ülkemiz için hayırlı uğurlu olsun. Bizi yeniden Zeytinburnu'na hizmet etmekle görevlendiren, vazifelendiren Büyük Zeytinburnu ailesine teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki dönem geçen dönemden daha verimli olur bizim için. Mecliste de güzel çalışmalar yapmak vesile olur inşallah. Ben toplantıya geç, geçerken en genç üye olarak tespit ettiğimiz Emre Ansav ve Özdenur Şentürk'ü katip üyelikleri için e, yanıma davet ediyorum. Özdenur Hanım buyurunuz. Emrehan Bey bir yoklama e, yapalım. E, isimleri okursanız yoklama yapmış olacağız. Sadece isim.
Abdülhakim Kaya, Hakan Güler, Coşkun Toraman, Abdülkerim Turdi, Cüneyt Tezcan, Muhammed Kaynar, Işıl İlgin Oktay, Reşat Ok, Mustafa Yalçınkaya, Hurşit Bekaroğlu, İbrahim Cin, Nazif Tunç, Suna Düzenli, Ömer Ekin, Yunus Küçük, Selim Baş, Rıdvan Çakar, Gültekin Keleş, Beytullah Bıyık, Mehmetcan İlgörmüş, Düzgün Kaya, Abdülcebar Barış, Hande Zuhal Genç Güvenç, Süleyman Dağ, Adem Uluocak, Rıfat Avcı, Selamettin Yeniyol, İsmail Terzi, Cemal Aydar, Metin Gönültaş, Hasan Hüseyin Üsküdar, Satılmış Oral, Fahrettin Karakılıç, Gülşen Kal Uzunyayla, Özdenur Şentürk, Mürsel Çırak.
Çoğunluğumuz vardır. Zeytinburnu Belediye Meclisi'nin dokuzuncu seçim dönemi birinci toplantı yılının Nisan ayı toplantısının birinci birleşiminin birinci oturumunu açıyorum. Dönemin başında saygı duruşu ve İstiklal Marşı için hepinizi ayağa davet ediyorum.
Tutanak özeti.
Biraz daha kaçman lazım.
Zeytinburnu Belediye Meclisi'nin sekizinci seçim dönemi beşinci toplantı yılı Mart ayı toplantılarının birinci birleşim yoklama yapılıp çoğunluğunun bulunduğu anlaşıldığından Meclis birinci Başkan Vekili Cemal Merdan tarafından açıldı. Geçen toplantıya ait tutanak özeti okundu. Tutanak özeti oya sunuldu. Oy birliğiyle kabul edildi. Meclis birinci Başkan Vekili Cemal Merdan, Hasan Hüseyin Üsküdar, Mustafa Güreler, Muhammed Kaynar ve Süleyman Uluocak gündem dışı konuşmalar yaptılar. Gündem maddelerinin görüş, görüşülmesine geçildi. bir ve iki nolu teklifler, teklif karar olarak görüşülmesi oy birliğiyle kabul edildi. Gündemde görüşülecek başka madde bulunmadığından meclis toplantısına mahalli idareler seçim sonuçlarının ilanını takip eden beşinci gününde toplanmak üzere toplantıya son verildi.
Tutanak özetini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, otuz bir Mart iki bin yirmi dört günü tüm Türkiye'de olduğu gibi Zeytinburnu'nda da belediye meclislerinin, belediye başkanlıklarının ve büyükşehir belediye başkanlıklarının seçimleri yapıldı. Millet e, teveccühünü, takdirini değişik değişik alanlarda, değişik değişik e, bölgelerde farklı bir şekilde ortaya koydu. Şu göstermiştir ki uzun yıllar Türkiye'de farklı bir siyasetin teveccüh artık görmediği, yeni bir siyasi anlayışın, yeni bir beklentilerin olduğu bir tablo ortaya çıktı Türkiye'de. Zeytinburnu'nda da hemen hemen buna yakın bir tablo çıktı ki bunun göstergesi Zeytinburnu'nun belediye meclisinin göstergesi. Zaten belediye meclisinin seçimleri de hemen hemen e, kafa kafaya diye adlandırabileceğimiz bir sonuçla çıktı. on altı tane Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyesi aldı, on yedi tane de Adalet ve Kalkınma Partisi meclis üyesi aldı. Tabii kontenjan çoğunluğunda e, meclis AK Parti'nin e, fazla bir meclis üyesiyle katılmasıyla oluşturmuş oldu. Ben seçilen bütün meclis üyesi arkadaşlarımın e, Zeytinburnu'nda e, hizmetler yapacağını, hizmetlere birlikte karar alacağımıza inanıyorum. Her ne kadar farklı siyasal partilerden gelsek bile biz tabii ki muhalefette kaldık bu dönem gene. Burada biz e, belediyenin yapacağı e, işlemler ve faaliyetlerle ilgili yaptırım gücümüzü kullanacağız. Halkımızın e, bize vermiş olduğu muhalefet görevini çok iyi yerine getirmeye çalışacağız. Belediyenin geliri giderlerini iyi denetleyeceğiz. Yapılması gereken ve yapılan hizmetlerin de yerinde olup olmadığını gözlemleyeceğiz. Şimdi e, Sevgili başkanımızın da ikinci dönemi belediye başkanlığı döneminde geçmiş dönemdeki inşallah yapmış olduğu hatalardan arınarak e, top, toplumun beklentileri doğrultusunda e, siyasetin gerektirdiği gibi seçim propagandaları esnasında verdiği vaatleri, taahhütleri de yerine getirmesini bekleyeceğiz tabii. Biz Zeytinburnu'nda yaşayan insan olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne meclisin de bu sefer çok büyük çoğunluğla, çoğunlukla kazandığımız için bizim siyasi parti görüşümüz, e, Zeytinburnu'na yapılacak hizmetlerde bundan sonra daha etkili olacağız. Geçen dönemde meclis üyesi sayımızın eksik olmasından kaynaklanan yapılacak hizmetlerde alamadığımız kararlar bu dönem daha etkili olarak alacağına inanıyorum. Zeytinburnu'nda bizim adaylık sürecimizde taahhüt ettiğimiz sözlerin en başında gelen kreş ve halk lokantaları en kısa zamanda açılmasıyla yapacağımız girişimlerle bunu sağlayacağımızı buradan söylüyorum. Yeni seçilen arkadaşlara e, tekrar tekrar başarılar diyorum. Zeytinburnu e, Belediyesi'nin e, halka bundan sonra daha hizmet yapmasıyla ilgili çalışmalar yürüteceğine inanıyorum. E, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Sayın Üsküdar. Buyurun Sayın Kaynar.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, otuz bir Mart seçimlerinin ilçemiz ve ülkemiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Değerli başkanımızı ve siz değerli meclis üyesi arkadaşlarımı tebrik ediyorum seçilmeniz dolayısıyla. Halkımızın güçlü desteğiyle tekrar seçilen belediye başkanımıza başarılar diliyorum. Güven ve destekleri için de Zeytinburnu halkımıza teşekkür ediyoruz. Demokrasilerde karar verici halktır. Halkımız kararını vermiştir. Şimdi çalışma vakti, hizmet vakti. Biz de bunun gereğini yerine getireceğiz inşallah. Allah bizleri mahcup etmesin. Yeni dönem hayırlı olsun. Başkanım, önümüzdeki yarından sonra Ramazan Bayramı'na giriyoruz. Ramazan Bayramı'nın milletimiz, ülkemiz ve İslam alemi için hayırlara vesile olmasını, özellikle Gazze'deki zulmün bir an önce soykırımın sona ermesi ve özgür Filistin'in e, müstakil bir devlet olarak, başkenti Kudüs olan müstakil bir devlet olarak kurulmasını tekrar niyaz ediyorum. Hayırlı toplantılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Ben de her iki gruba, grubun sözcüsüne teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi sözcüsü ilk günden bir küçük şey yaptı ama Geçen mecliste bir atıf yapalım. Geçen mecliste bir e, toplantıda bana yanlış yaptığım bir işi gösterin dedim. Söyleyemediler. Şimdi hatalarını tekrar etmez inşallah diyor. Keşke geçen seçimde yanlış yaptığımız işi söyleseydiniz. Birinci madde. İkinci madde, inşallah bu dönem Büyükşehir'in bir çivisini Zeytinburnu'nda görmeyi çok istiyoruz. Biz de onların takipçisi olacağız. Ben tabii uyum içinde bir şey bekliyorum. Tıpkı geçen dönemin başında olduğu gibi biz Zeytinburnu'ndaki bütün problemlerin çözümü için kim muhatapsa, kim yetkiliyse ona gitmeye hazırız. Hemşehrilerimizin tercihinin, İstanbulluların tercihinin başımızın üzerinde yeri vardır. İnşallah birlikte güzel işler yapmak nasip olur diyorum. Ve gündemin değerli arkadaşlar birinci maddesine geçiyorum. Meclis birinci Başkan Vekilliği seçimi. Şimdi yeni meclis üyelerimiz fazla. Şöyle bir genel bilgi vereyim. Gruplarda da bilgi verilmiş olabilir. İlk dört seçimle ilgili gizli oy, size dağıtılan dört pusula kullanılarak gizli oyla yapılacak. Her bir seçimde bir kendi meclis üyelerimizin kendi isimleri yazılmayacak. Sadece elbette aday olan arkadaşlar kendi isimlerini yazabilirler. Bir kişi yazılacak. Meclis birinci başkan vekili için bir kişi yazılacak. Zamanı gelince söyleyeceğim. Meclis ikinci başkan vekili için iki kişi yazılacak. Divan katiplerine iki asil, iki yedek üye seçeceğiz. Bu durumdaki herkes kendi asil ve yedek e, üyelerini yazacak. Encümen üyesi için de üçer kişi önerecek gruplar. E, ayrıca söylerim, Meclis birinci Başkan Vekili, gündemin birinci maddesi Meclis birinci Başkan Vekili e, seçimi için grupların tekliflerini alayım. AK Parti Meclis Grubu adına. Ben onu açık tutsak aslında iyi olacak. Bakalım yazabilecek miyiz? Evet.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, AK Parti grubu olarak Meclis Birinci Başkan Vekilliği için Cüneyt Tezcan'ı öneriyoruz.
Selamettin Bey buyurunuz. Geldi söz.
Sayın Başkan, e, Meclis Grup Başkanı olarak Sayın Hüseyin Üsküdar'ı öneriyoruz.
Evet, şimdi arkadaşlar şeyler görünüyor mu adaylar? Oradan. Görünüyor mu ekranlarınızda? Tamam. Ee, bir de tasnif için e, birer arkadaş alabiliriz ya da katip üyeler yapabilir ama birer arkadaş alsak olabilir. Tecrübeli bir arkadaş. Düzgün.
Süleyman Bey evet gördüm.
Süleyman Bey yeni, Düzgün Bey sen gelsen.
Süleyman, ben Süleyman Bey'e bıraktım görevi.
Bunu, bunu sen gel de bizden de Beytullah Bey sen gelsen.
Yapıştırmayın abi.
Şimdi birinci, e, birinci şeyin e, oy pusularını hocam Arkadaşlar size yazın.
Tamam olanlar alabilir.
Vereceğim.
Tam verdim verdim.
Hasan yazıyor.
Yok, ben topluyorum.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.